Anlatan Kitap gururla sunar. Hayatınızı değiştirecek bilgelik öyküleri. Doktor Yaşar Ateşoğlu, 6. Bölüm, Ömürden Saymayız. Bir gün dervişin biri, bir köyün mezarlığı yanından geçerken bir şey dikkatini çekmiş. Mezarlıktaki bütün mezarların üzerindeki taşlarda 5 yıl yaşadı, 3 yıl yaşadı, 8 yıl yaşadı gibi yazılar görmüş. Köye varmış. Köylüler dervişi köy odasında misafir etmiş. Yemek yenilip sohbet başlayınca derviş köyün ileri gelenlerine sormuş. Merak ettim. Köye gelirken mezarlıktan geçtim. Mezarlıkta bir şey dikkatimi çekti. Bütün mezar taşlarında 3 yıl yaşadı, 5 yıl yaşadı, 8 yıl yaşadı gibi ifadeyle yazıyor. Oysa bu mezarların çoğu yıllar boyu yaşamış, ihtiyarlamış ve vefat etmiş insanlara ait. Niçin böyle yazılmış, bunun nedenini çok merak ettim demiş. Köyün ileri gelenleri cevap vermişler. Biz ömrümüzü dostlarımızla, sevgiyle ve mutlulukla bir arada geçirdiğimiz zamanla değerlendiririz. Diğer zamanları ömürden saymayız.